Dört tarafımı dağlar sarar. Önümü göremem, anlat bana. Her nefesimi hamd ederim ölüme yarim. Sonunda yanmakta var. Sisteme kanmakta var. Münasip rayında değil ki hanem. Her şey satılık olduğundan beri zengin kendini Allah sanar. Cennet uzak Bağdat kadar. Aramakla geçti benim ömrüm. Dağlar aştım da aynı yerdeyim. Maalesef bunu yeni gördüm. İstanbul buyur etti ama kabul etmemiş beni gönlü. Hasımlarım bayram etsin artık, Sarp Antalya'ya geri döndü. Sözlerim kaçan aşkın ahını aldı. Görmedin mi gözlerimde yağmur vardı? Bak dört yanım azan, dört yanım azan.
Şehre mesarete mahkum yağmur olup yalnızlığı seyrettim.
Sözlerim kaçan aşkın ahını aldı. Görmedin mi gözlerimde yağmur vardı? Bak dört yanım azan, dört yanım azan.
Mutluluk artık hayalden ibaret, dünya nefrete meyletti. Can nedir, canan nedir ki hayatı yaşatan mana nedir? Küfür değil adab edin, zulmeden hangi avaredir? Geçerken uğradığın bu yolda gençliğimden vazgeçtim. Seçenekler sundu hayat, ben bu yola baş koyup dava dedim. Yalnızlık sarayındayım artık, doyar tek bir satırla karnım. Huzur aklımdan dahi gittin ve söyle hangi akılda kaldın? Cehennemden beter bu dünya ve insan şeytanın aynası. Yarattığın bu garip varlıkları ne olur hatırla Tanrım.
Sözlerim kaçan aşkın ahını aldı. Görmedin mi gözlerimde yağmur vardı? Bak dört yanım azan, dört yanım azan.
Şehre mesarete mahkum yağmur olup yalnızlığı seyrettim.
Sözlerim kaçan aşkın ahını aldı. Görmedin mi gözlerimde yağmur vardı? Bak dört yanım azan, dört yanım azan.
Mutluluk artık hayalden ibaret, dünya nefrete meyletti.
Sözlerim kaçan aşkın ahını aldı. Görmedin mi gözlerimde yağmur vardı. Bak dört yanım azan.
Şehrem esarete mahkum, yağmur olup yalnızlığı seyrettim.
Sözlerim kaçan aşkın ahını aldı. Görmedin mi gözlerimde yağmur vardı. Bak dört yanım azan.
Mutluluk artık hayalden ibaret, dünya nefrete meyletti.